Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES 2001 mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte hangi oyuncu daha iyi plase vuruyor? Benim takımdakilerden bakalım, bir Messi vursun. Messi'nin biliyorsunuz plaseleri çok iyi ama dışarı. Sıra kimde? Top kime gelirse sıra onda. Hetiç. Hetiç alsın. Hetiç. Ben Hetiç. Hetiç'e veremiyorum. Heh, verdim. Hetiç sağ ayaklı diye biliyorum. Hetiç. Güzel gol. Ronaldo. Bakalım Ronaldo bir koşsun koşsun. Şöyle gelsin. Şöyle uzak. Bu plase mi oldu, ben anlayamadım. Ama bence plase oldu topu. Hafif bir fas. Şöyle bir gol atar mıyız? Uy. Gol oluyordu. Haydi bakalım. Robot mu? Messi kullanmıyor muydu? Ha, teknik direktör değiştirdik ya, doğru. Doğru. Ve gol, tam köşeye. Güzel kafa. Ronaldo birazcık hem forvet hem de orta sahaya yardım edecek. Daha iyi oldu. Oy! Harry Kane mi? Bir tane önce niye topa kafa atmaya çalıştı? Bakın gençler, yeni teknik direktör aldım. Fatih Terim karşınızda. Böyle yardım ediyor Ronaldo da şunlara ve forvete de katkısı var. Ve bakalım oyuncularının oyun pozisyonu. Defansif de aynıymış ki. Dur bakalım, Guetta kaptan. Kaptan Cristiano Ronaldo. Sağdan köşe vuruşu. Messi. Soldan da Messi. Uzun serbest vuruş. Ronaldo mu? Yok, Rabiot. Kısada kim? Kısada da mı Rabiot? Yok lan, Ronaldo. Ronaldo. Penaltı kim? Penaltıyı değişik birine vermek istiyorum. Messi. Hücuma yardım etmeyin. Herkes kendi numarasını giyiyor değil mi? Ronaldo, Harry Kane falan. Benim verdiğim numaraları giyin lan. Sen bir numaraya gir. Bir numara hiç kimse giymiyor. Messi 10 numara giyiyor, Ronaldo 7, tamam.
Gençler, top açılımı gelecek. Söz veriyorum. Biliyorsunuz, izlemişsiniz. İzlediyseniz Liverpool ya da Liverpool'la Chelsea topları gelecek diyorlar yarın. Ve gelirse top açılımı gelecek. 400 mayıs param var. Şu anlık açsam açsam en fazla Chelsea şeyinden açarım, o Chelsea ikonikten. Ama Chelsea ikonikten de çok az ikonik var. Yani çıkartması zor. Bir ölü yaprak deneyişim. Niye olmadı lan? Niye olmadı? Hadi tekrar deniyoruz. Belki şey yüzünden. Bakın bu güzel olabilir. Ve gençler şu an söyleyin. Yoklar söylemezsiniz. Yorumlar kapalı. Bak bu güzel. Ronaldo'nun nasıl çıkartırsın? Gençler bu arada benim PES 2021'de en iyi free kullanan oyunculardan en sevdiğim iki oyuncu söylüyordum. Bir David Beckham, iki Roberto Carlos. Bence bunlar en iyi free kullanan ikililer. Efsane olarak, eski efsane. Biliyorsunuz ki Roberto Carlos bir aralar Fenerbahçe'de de oynadı. Ben de Fenerbahçeliyim. Aa ne kadar şey. Gençler niye vurmuyor knuckleball? Hop. Güzel. Dalan şut deneyeyim mi? İçimden bir his yok. Dalan şut vurursan dalan şut olmaz. <laughs> Dalan şut deneyeceğim. Lionel Messi. Lionel Messi çok uzak. Yok yok olmadı. Başka bir oyun. Robot'ta da knuckleball var mıydı be? Yani ölü yaprak demek istiyorum gençler. Robot'ta galiba vardı, dur. Bir de Robot'la deneyelim. Robot da iyi vuruyordu. Ama Robot'un hep baraja çarpıyordu. Olmadı. Şöyle azıcık sola doğru kaydıracağım. Şurası nasıl? Burası çok iyi. Güzel bir vuruş. Ama ölü yaprak değil.
Gençler bu videoya uzun zamandır like istemiyorum. Bu videoya 3 like gelsin. 3. 5 de istemiyorum. 3. Hadi be, kaleci mi çıkarttı? O görüntüyü tekrar izlemek istiyorum. Bu videoyu yükleyince o görüntüyü tekrar izleyeceğim. Videoda mıyız? Evet, videodayız. Oh, Ronaldo lütfen. Ölü yaprak. Niye ölü yaprak atmıyorsun? Ronaldo gençler ölü yaprak atmayı bırakmamış. Atmıyor. Radarın altından doğru yapıyorum, yapmıyor. Topun oradan yapayım de. Topun oradan ama yerden gidiyor ya. Gençler bu arada ben size bir şey demeyi unutmuşum ölü yaprakla ilgili. Görüyorsunuz ya altta oyuncular nerede diye gösteren radarı. Onun altından dümdüz üste doğru çekeceksiniz ve 2 saniye 3 saniye bekleyeceksiniz. Öyle oluyor. Harry Kane Trivela. Beklemiyordum. Yani doğru söyleyeyim, beklemiyordum Trivela atacağını. Dur bakalım nasıl olacak. Ölü yaprak olabilir bu arada. Güzel gitti. Ölü yaprak ama. Gol değil işte ya. Gol ol. Gençler kameramı açıyorum. Kameramı açıyorum. Kamera. Hoppa. Kamera açıldı. Dokunmatiği açabiliyor muyum? Benim parmağım ama şey oluyor. Durun gençler, ben bir şey yapacağım. Nerede o? Hı? Parmağım gözükmeyecek. 2 saat tutmak için. Bakın. Gözüküyor. Şöyle bir tane vuruş yaptım. Hadi bakalım. Gol. Hadi bakalım. Sizi nereye alayım? Sizi tam kalenin oraya alacağım. Gol olup olduğunu görmeyeceğim. Durun. Şöyle yapayım. Siz şu an tam kalenin oradasınız. Göremiyorum topu. Çektim. <laughs> Siz sağa mı koysam sol. Solun tam köşeye koydum ha. Dur şöyle ters yapayım. Parmağım yine mi gözükecek? Hah, gözükmüyor. Ama bu sefer de bu parmağım gözüküyor. Bay bay. Parmağım gözüküyor diye kapattım bu arada. Hop. Kaleci seni takıma almak istiyorum. Kaleci gel. Allah'ını seveyim, 6 milyon da veririm, gel.
Bak güzel golü izler miyiz? Ne dedim ben size? Ne dedim? Golü iyi izler miyiz? Hop. Golü tekrar iyi izler miyiz? Hadi be, dalan şut. Lan Ronaldo'da dalan şut özelliği yok. Ronaldo dalan şut vurdu. Başlığa bak, Ronaldo dalan şut vurdu. Aha bak güzel, tam köşe. Sordum soruyu soktum boruyu değil. Bakın. Topu böyle barajın üstünden. Golü iyi izler miyiz? <gasps> Hadi be, ben 90'dan nişanlamıştım da çok fazla pas aldı. Yemin ederim çok fazla aldı. Tekrar güzel bir şut. Uy. Yukarı gitti baya. Gençler ben bilerek çok yukarı vuruyorum çünkü top ölü yaprak olunca aşağıya iniyor. Aşağıya inince ne oluyor? Top yere çarpıyor. Hop. Ölü yaprak oldu. Ama gol olmadı. Oo bak güzel. Yüksekliği güzel. Ben onu bu videoyu yüklediğimde bunu da izleyeceğim. Gençler gördünüz mü? Direkten ses geldi. Buraya kadar sesi geldi. Kim bilir şu an Fransa'dalar. Fransa'dan buraya direkt sesi geldi. Böyle tak diye. Bakalım güzel. Ya bir ikinci direk. İkinci direk. Yok. Yok ikinci direk. İkinci direk. İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum ikinci direk. Ay bu olmadı. Bu olmadı. Bu fazla oldu. Bu olmadı. Neyse bu arada tekrar söyleyeyim. Top o çizdiğiniz alanın düz gitmesi lazım. Dümdüz boru gibi. Durun bir tane daha atacağım, sonra telefon şarjı koyacağım. Bu ölü yaprak mı tam anlayamadım ama büyük ihtimalle evet. Evet. Bir dakika gençler. Şarja takacağım. Ekran döndür.
Oldu mu? Olabilir. Olmadı. <laughs> Gençler az önce iki direği de gördünüz mü? İki tane direk vurdum. İkisi de gol olsaydı tarihe yazılacak gollerden. Gol. Hayır, üçüncü direk. Üçüncü direk artık yeter. Artık rekorları ben kırdım. En fazla direk vuran benim. Golü izler miyiz? Güzel vurdum çünkü olabilir. Hayır ya. Kalecisi takımıma istiyorum. Lütfen geliyor. Kaç milyon istiyorsan vereceğim. Vallahi vereceğim. Ama 6 milyonu geçmeyelim. Az önce şakasına dedim 6 milyonu. Çünkü bende 6 milyon para yok. Bu devirde para bulmak zor. Ama bir menajerse kolay. Çünkü menajerler para kazanıyor. Menajerler para analizi. Golü izler miyiz? Gözünüzü kapatın bir iki saniye. Kapatın, kapat. Kapat, kapat. Aç dediğimde aç, aç. Golü şimdi izle. Hayır ya, yeter artık. Yeter artık. Tamam, 8 milyon üstü alma. 6 milyon üstüne al, 8 milyon alma. Bu nasıl bir kaleci? Bu kaleci değil lan. Bak golü izle. Oy, bu çok çok yukarı gitti. Biraz mantıksız o kadar yukarı atmam. 90'a gittim diye attım. Bakalım nasıl olacak. Yine olmadı akıl bol. Yine olmadı. İngilizce bilmeyenler bu videodan çıksın çünkü artık ölü yaprağın akıl bol diyeceğim. Oh, ay, ay, dördüncü direk. Ya bir videoda 4 direk mi yaparım? Bu 90'ın direği ama. Golü izler miyiz? Yok lan, ölü yaprak olmadı. İzlemeyin, izleme, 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 izleme. Videonun başlığı çıktı. 4 kez direkt vurdum. Ya vallahi videonun başlığı çıktı. 4 kez direkt vurdum. 5. olmasın Allah rızası için. Kalpten giderim. Oh tamam. 5. olursa vallahi ben kalpten hastane.
Güzel bak bu, lütfen bu direkt olmaz. İh, direkt değil, direkt değil. Tamam direkt değil. Direkt olsaydı videonun başlığına 26 direkt mi yazayım lan? <laughs> Olabilir ama. Uy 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 uy. Çok yukarı kaldırdık. Uy. Biraz yavaş Ronaldo. Gençler size bir şey diyeceğim. Messi Ronaldo'dan daha iyi frikik kullanıyor. Messi mi kullanayım yoksa Ronaldo ile devam mı? Like atanlar Ronaldo ile devam demiş olur. Dislike atanlar Messi. Azıcık dislike. Hayır abi, Tusari kim ya? Ya sana artık 100 milyon veriyorum. Takıma gel. Vallahi şu kaleci hiçbir şey yapamıyor. Sen takıma gel. Antrenörlüğü boş ver, zaten para kazanmıyor. Ben sana 10 milyon vereyim. Bildik kaleciye para teklif ediyorum ama param yok. Bir şey deneyeceğim. Sadece aklımdan geldi. Şöyle şuraya. Hadi bu olmadı. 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 Ronaldo knuckleball. Bu videonun başlığı çıktı. 4 kez direkt vurdum. Burada videoyu bitirsek mi? Kaç dakika oldu ki bilmiyorum. Hadi son 3 şut daha çekeceğim. Ölü yaprak. 3 şuttan hiçbiri gol olmayacak. Hop. Hayır ya. Bak ölü yaprak oldu. Top niyeyse bu sefer aşağı inmedi. Güzel bak, bu güzel. Bu gol olabilir. Uy kaleci. Kaleci sen kaç milyon istiyorsun bana onu söyle. Kaç milyon istiyorsun? Vallahi vereceğim ha. Gençler bu kaleciye 100 milyon anca veririm. Ve gol olmadı. Gençler videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kolonya'nızı maskeyi de takın. Bay bay.